3. Bölüm. Kocası aniden elini çekti. Kocasının o anki bakışından ürperdi. Solgun ışık altında alnına karanlık düşüncelerden koyu gölgeler düşmüştü. Kocası yavaşça ayağa kalktı. Bilmiyorum ama sanki son günlerde bana söylemek istediğin bir şey var gibi geldi. Sadece seni ve beni ilgilendiren bir konu. Baş başayız işte İrin, hadi. İrin kocasının bu ciddi ve örtük bakışından sanki hipnoze olmuş gibi öylece yatıyor, yerinden kımıldamıyordu. Aslında şimdi her şey yoluna girebilirdi diye geçirdi içinden İrin. Sadece tek bir söz söyleseydi, küçücük bir sözcük, bağışla demesi yeterliydi ve kocası da sebebini sormazdı bile. Fakat bu ışık neden yanıyordu? Patavatsız, kütsah, her şeye kulak kabartan bu ışık. Karanlık olsaydı söylemeye cesaret ederdi, bunu hissediyordu. Fakat ışık tüm gücünü tüketiyordu. Yani gerçekten bana söylemek istediğin bir şey yok mu? Öyle mi? Ne kadar da baştan çıkarıcı geliyordu sözleri. Sesi ne kadar da yumuşaktı. Kocasını daha önce böyle konuşurken duymamıştı. Fakat o ışık, sarı, arsız ışık. İrin kendini toparlayarak "Neler düşünüyorsun sen öyle?" diye güldü ve kendi sesindeki sahtelik karşısında irkildi. Kabus görüyorum diye senden bir şey gizlediğimi mi düşünüyorsun? Hatta maceralım falan olduğunu mu düşündün? İrin sözlerin ne kadar yapmacık, ne kadar sahte olduğunu fark edince tekrar dehşete düştü. İliklerine kadar irkildi ve bakışlarını kaçırmak zorunda kaldı. Peki o zaman uyu şimdi. Kocası bu sözleri kısaca ve keskin bir tonla söylemişti. Bambaşka bir ses tonunda. Tehdit eder gibi ya da kötü, tehlikeli bir alay gibi. Sonra ışığı söndürdü. Kapının yanında beyaz bir gölgenin kaybolduğunu gördü. Sessiz, soluk, geceye bir hayalet ve kapı kapanır kapanmaz sanki bir tabut kapanmıştı. Yeryüzündeki tüm yaşamı ölü ve içi boşalmış gibi hissediyordu. Sadece donup kalan kendi bedeninin derinliklerinde kalbinin gürültülü ve çılgınca attığını hissediyordu. Her atışta müthiş bir acı hissediyordu. Ertesi gün birlikte öğle yemeği için sofraya oturduklarında çocuklar yeni kavga etmişlerdi ve zorlukla yatıştırabilmişlerdi onları. Hizmetçi kız bir mektup getirdi. Mektubun hanımefendi için olduğu ve cevap beklediği söylendi. İrin öylece hayretle kendisine yabancı olan el yazısına baktı. Sonra aceleyle zarfı açtı ve hemen ilk satırda rengi attı. Bir hışımla ayağa fırladı ve diğerlerinin ortak şaşkınlığını görünce düşüncesiz davranışıyla kendini ele verebileceğinin farkına vardı. Mektup kısaydı. 3 satır. Lütfen bu mektubu size ulaştıran kişiye derhal 100 kron verin. Verilen ürpertici keskin emir dışında özenle değiştirilmiş yazıda ne bir imza vardı ne de tarih bilgisi.
Bayan Irin parayı almak için odasına koştu. Fakat paranın olduğu kasaya ait anahtarı nereye koyduğunu unutmuştu. Anahtarı bulana kadar telaşla tüm dolapları alt üst ediyordu. Paraları elleri titreyerek zarfa koydu ve zarfı kapıda bekleyen kuryeye geri götürdü. Irin bütün bunları düşünmeden, hipnotize edilmiş gibi tereddüt etmeden yapıyordu. Bütün bunlar 2 dakika sürmüştü. Sonrasında ise tekrar yemek odasına girip sofraya oturdu. Herkes suskunluk içindeydi. Çekingen bir tedirginlikle yerine oturdu ve tam da telaşla bir bahane bulmaya çalışırken dehşet içinde elleri öylesine titriyordu ki elindeki bardağı masaya bırakmak zorunda kalmıştı. Dehşetle heyecandan gözü bir şey görmediği için gelen mektubu masada zarfı açık şekilde unuttuğunu fark etti. Fakat ufak bir hareketle kocasının mektubu kendine doğru çekip iri harflerle yazılmış satırları okumak için bir bakış atması yeterdi. Söyleyecek söz kalmamıştı artık. Kaçamak bir bakış atarak mektubu buruşturdu ve tam cebine koyacakken başını kaldırdığında kocasının delici, katı, acı veren bakışlarıyla karşılaştı. Onda daha önce hiç görmediği bir bakıştı bu. Sonra birkaç günden beri kocası Irin'e bakışlarıyla kuşkulandığının ipuçlarını veriyordu ve Irin bununla en derinlerinde titrediğini hissediyor, bu duyguyla nasıl baş edeceğini bilmiyordu. Geçen geceki davette kocası bu bakışla onu kolundan sıkıca tutmuş, yine aynı bakışla dün gece de uykusunu bıçak gibi kesmişti. Kocasını bu denli keskin, açık, çelik gibi sert ve acı verici yapan bir şeyler biliyor olması mıydı? Yoksa bir şeyler öğrenmeye çalışması mıydı? Ve daha henüz bir şeyler söylemek için uygun sözcükleri ararken Irin'in çoktan unuttuğu bir anı geldi aklına. Kocası ona bir keresinde avukat olarak bir sorgu hakiminin karşısında bulunduğunu anlatmıştı. Bu hakim sorgu sırasında dosyaları sürekli yakından incelemesi ve asıl can alıcı soruda ise başını kaldırıp attığı bir bakışla sanığa aniden hançer saplamak ve böylece bütün ilginin yıldırım gibi yoğun bir şekilde suçlunun üzerinde toplanmasını sağlayarak sanığa soğukkanlılığını kaybettirip itinayla savunduğu yalanından vazgeçirmek konusunda çok yetenekliymiş. Acaba kocası da şimdi aynı oyunu kendisiyle mi oynuyordu? Kendisi de kurban mı olmuştu? Kocasının mesleğine hukuki konulardan çok asıl tutkuyla bağlı olduğu kısmının mesleğinin psikolojik boyutu olduğu bildiği için Irin daha çok korkuyordu. Başkaları kumar ya da sekse düşkünken kocası bir suçu araştırıp ortaya çıkarmak, suçluyu baskı altına alarak suçunu itiraf ettirmekten hoşlanırdı. Ve bu gibi zamanlarda psikolojik süreç avına odaklanan tüm benliği canlanırdı. Kocasına geceleri unutulmuş kararları tekrar inceleten heyecanlı gerginliği, dışarıya karşı çelik gibi sağlamlığıyla dönüşürdü.
Az yer içer ancak aralıksız sigara içerdi. Konuşmayı ise duruşmaya saklardı. İrin kocasını bir kez bir savunma konuşmasında görmüştü. İkinci kez görmeyi ise hiç istemedi. O kadar korkmuştu ki kocasının karanlık tutkusundan, ateşli konuşmasından ve şimdi de tehditle çatılmış kaşlarının altından, sabit bakışlarından aynı ifadeyi görebiliyordu. O an unutulan tüm o anılar tekrar zihninde canlandı ve dilinin ucuna kadar gelen sözcüklerin tamamı yitip gitmişti. İrin'in ağzından tek bir kelime çıkmıyordu. Bu suskunluğun ne kadar tehlikeli olduğunu hissettikçe ve mantıklı bir açıklama yapmak için fırsatları kaçırdıkça daha da kafası karışıyordu. Başını kaldırmaya cesareti yoktu artık. Ancak şimdi aşağı bakarken başka zaman sakin ve ölçülü hareketleri olan kocasının ellerinin masanın üzerinde küçük, vahşi hayvanlar gibi bir ileri bir geri hareket ettiklerini görünce daha da korkuyordu. Şansına öğle yemeği bitmek üzereydi ve çocuklar neşeyle bağırışıp hemen yan odaya koştular. Çocuk bakıcısı yaramazlıklarını dizginlemek için boşuna uğraşıyordu. Kocası da kalkıp ağır adımlarla arkasına bakmadan yan odaya geçti. Yalnız başına kalır kalmaz hemen o uğursuz mektubu tekrar eline aldı. Bir kez daha satırları göz ucuyla okudu. Lütfen bu mektubu size ulaştıran kişiye derhal 100 kron verin. Sonra da öfkeyle mektubu paramparça etti ve parçaları çöp kutusuna atmak üzere top haline getirmişken bir an aklına geldi. Bekledi. Şömineye eğildi ve kağıdı alevlenen ateşe attı. Birden parlayarak tehdit dolu mektubu yutan beyaz alevleri görmek İrin'i rahatlattı. O an kapıda kocasının yaklaşan ayak seslerini duydu. Hemen doğruldu. İçini basan ateşten ve yakalanma korkusundan yüzü kızarmıştı. Şöminenin kapısı onu ele verircesine açık duruyordu. Beceriksizce şöminenin önünü bedeniyle kapatmaya çalışıyordu. Sönen purosunu yakmak için kocası masaya yanaştı. Ateş yüzüne yaklaştığında kocasının gergin olduğu zamanlarda belirlenen burun kemiklerindeki titremeyi gördü. Sanki bir şekilde irini yapıyordu. Sadece dikkatini çekmek isterim ki bana mektupları gösterme zorunluluğun yok. Eğer benden bir şeyler saklamak istiyorsan bunda tamamen serbestsin. İrin ses çıkarmıyordu. Kocasının gözlerine bakmaya cesareti yoktu. Kocası biraz bekledi. Sonra purosun dumanını serbestçe sanki göğsün derinliklerinden gelircesine üfledi ve odadan ağır adımlarla çıktı. İrin artık hiçbir şey düşünmek istemiyordu. Sadece hayatını yaşamak, sarhoş olmak, gönlünü boş ve anlamsız işlerle meşgul etmek istiyordu. Evde olmaya da katlanamıyordu. Artık sokağa çıkması, insanlar arasında karışması gerektiğini hissediyordu.
Yoksa korkudan çıldıracaktı. Verdiği bu 100 kron sayesinde en azından birkaç günlük özgürlük satın aldığını ümit ediyordu ve cesaret edip gezintiye çıkmaya karar verdi. Hem bazı işlerini halledecekti hem de davranışlarındaki farklılığı evdekilerden gizlemiş olacaktı. Evden çıkarken sanki kaçıyordu. Evin dış kapısından çıkarken bile sanki kendisini sıçrama tahtasındaki caddedeki insan kalabalığının içine atıyordu. Ayaklarının altındaki sert betonu ve etrafındaki insan akınını hisseder hissetmez bir hanımefendinin dikkat çekmeden yürüyebileceği kadar hızla, bilinçsizce gözlerini yere dikerek tekrar o tehlikeli bakışlarla karşılaşmamanın verdiği haklı korkusuyla ilerliyordu. Birisi onu takip ediyorsa da Irin bunu bilmek istemiyordu. Buna rağmen aklı hep bundaydı ve biri ona tesadüfen çarpsa bile hemen korkudan irkiliyordu. Arkasından duyduğu her seste, her adımda, yanından geçip giden her gölgede sinirleri harap oluyor. Sadece araba ya da yabancı bir evde geçerken rahat bir nefes alabiliyordu. Bir bey Irin'e selam verdi. Başını kaldırarak eski aile dostunu tanıdı. Kibar, geveze bir ihtiyardı. Başka zaman olsa ondan kaçardı çünkü insanları önemsiz, belki de uydurulmuş bir takım rahatsızlıklarını anlatarak saatlerce alıkoyardı. Fakat şimdi daha önceleri selamını sadece teşekkür ederek geçiştirdiği ve eşlik etmesine izin vermediği için üzülüyordu. Çünkü şantajcı kadın beklenmedik şekilde karşısına çıkıp onu rahatsız etmesine tanıdık bir engel olabilirdi. Irin tereddüt etti. Adamı geçtikten sonra dönmek istedi. Ancak sanki arkadan birisi hızlı adımlarla kendisine yetişmek istiyordu ve içgüdüsel olarak düşünmeden o da hızlıca ilerledi. Ancak korkuyla yoğunlaşan bir hisle hızla ilerleyen bir yakınlaşma fark etti. Ve bu takipten kurtulamayacağını bile bile koşmaya başladı. Bir saniye sonra omzuna dokunacak olan elin onu takip eden adımların yaklaştığını hissediyordu. Ona dokunmasının korkusundan adımlarını ne kadar da hızlandırırsa bacaklarının o kadar ağırlaştığını hissediyordu. Takipçisini şimdi ensesinde hissediyordu ve "Irin" diye arkadan seslenen ısrarcı ancak kısık bir ses duymuş. Bu sesi bir yerden hatırlıyordu. Ancak uğursuz habercinin dehşet verici sesi olmadığının da farkına varmıştı. Arkasını döndüğünde rahat bir nefes aldı. Çünkü Irin'in aniden durmasıyla neredeyse yüzüne devrilecek olan kişi sevgilisiydi. Yüzünün rengi atmıştı. Heyecanlı ve bir o kadar da gergin yüzü Irin'in şaşkın ifadesi karşısında neredeyse utançla bakıyordu. Tereddütle Irin'le tokalaşmak için elini uzattı. Ancak Irin tokalaşmaya niyeti olmadığını anlayınca elini yavaşça geri çekti. Irin bir iki dakika sadece adamın yüzüne baktı. Bu karşılaşma onu o kadar şaşırtmıştı. Bu korkuyla geçen günlerde onu tamamen unutmuştu. Fakat şimdi onun sorgulayan bakışlarını ve ifadesindeki çaresiz boşluğu yakından görünce içinde aniden sıcak bir öfke dalgası köpürdü.
Irin'in dudakları bir şeyler söylemek için sabırsızlıkla titriyor ve gerginliği ifadesinde öylesine belli oluyordu ki sevgilisi korkarak güçlükle Irin'in adını kekeledi. "İrin, neyin var?" Irin'in öfkesini yüzünden okuyan sevgilisi neredeyse korkarak ve eğilerek "Sana ne yaptım ki ben?" diye ekledi. İrin ona zor zapt ettiği öfkesiyle dik dik baktı. "Bana ne mi yaptınız?" diye güldü İrin alaycı bir tavırla. Hiç, hiçbir şey. Sadece iyi şeyler, hep memnuniyet verici şeyler. Sevgilisi şaşkın şaşkın bakıyordu. Şaşkınlıktan ağzı açık kalmıştı. Bu görünüşü aptallığını ve gülünçlüğünü daha da arttırıyordu. Fakat İrin... "Olayı büyütmeyin" diye tersleyerek azarladı İrin onu. "Ve bana oyun oynamayın. Eminim o kadın buralarda bir yerde pusuda bekliyordur. O iyi kalpli kız arkadaşınız ve sonra da yine bana saldırır." Kimden bahsediyorsun anlamadım. İrin'in içinden o an onu aptalca şaşkın suratına bir yumruk indirmek geliyordu. Şemsiyesini sımsıkı kavradığını hissediyordu. Hayatında hiç kimseyi böylesine hor görmemiş, kimseden böylesine nefret etmemişti. İrin'in gözünde o aşağılık herifin tekiydi, ondan nefret ediyordu. Fakat İrin diye giderek daha da şaşkınlıkla kekeliyordu sevgilisi. Ne yaptım ki sana? Birden ortadan kayboldun. Gece gündüz seni bekliyorum. Seninle bir dakika konuşabilmek için bugün tüm günün evinin önünde bekledim. Demek sen de bekledin. Sen de öyle mi? Duyduğu öfke yüzünden anlamsız şeyler söylediğini hissediyordu. Yüzüne bir yumruk indirmek nasıl da iyi gelirdi ona. Fakat kendine hakim oldu. Bir kez daha içinde yükselen bir tiksintiyle baktı ona. Bir yandan da bütün bu içinde biriktirdiği öfkesini ona küfürü bastırarak kusmanın iyi olup olmayacağını düşündü. Fakat İrin aniden dönüp arkasına bakmadan kalabalığın içine karıştı. Sevgilisi ise ona uzattığı yalvaran elleriyle çaresiz, tir tir titreyerek öylece kal kaldı. Sonra sokaktaki hengame onu da içine çekerek fırtınaya kapılmış, döne döne direnen ve sonunda isteksizce sürüklenen yaprak gibi uzaklara savruldu. Bu adamın eskiden sevgilisi olmuş olması İrin'i birden gerçek dışı ve anlamsız geliyordu. Hiçbir şeyini hatırlayamıyordu. Ne gözlerinin rengini, ne yüzünün şeklini, ne de sevişmelerini. Sözlerinden hatırladığı tek şey ise köpek gibi yalvaran "Ama İrin" diye kekeleyen çaresizliğiydi. Başına gelen bütün bu felaketlerin asıl sebebi o olmasına rağmen bu günler boyunca bir kere olsun o aklına gelmemişti. Rüyalarında bile. Dudaklarının onun dudaklarına değmiş olmasına inanamıyordu ve içten içe gerçekten hiçbir zaman ona ait olmadığını hissediyordu.
Kendi yüreğinin sesini artık anlamayan Irin, onun kollarına iten ne olmuştu ki? Hangi dehşet verici çılgınlık bu maceraya atılmasına sebep olmuştu? Bu olanlardan hiçbir şey anlamıyor, artık kendisini bile tanıyamıyordu. Fakat bu geçen 6 gün içinde, bu tek bir haftada her şey değişmemiş miydi? Yaşadığı bu dehşet tüm hayatını alt üst etmişti. Her şeyin ağırlığı değişmiş, tüm değerler alt üst olmuş ve ilişkiler karmakarışık bir hal almıştı. Irin sanki şimdiye kadar hayatını sisli bir perdenin ardından yaşamıştı. Gözleri tam açılmamıştı. Ancak şimdi her şeyi içten gelen bir ışıkla, son derece güzel bir durulukla ışıldıyordu. Hiçbir zaman yakından ilgilenmediği ancak hayatın gerçek anlamı olan şeyler hemen yakında bir nefes kadar yakındı ona. Öte yandan bir zamanlar önem verdiği şeylerin sis gibi dağılıp yok olduğunu da fark ediyordu şimdi. Hayatında hep varlıklı çevrelerin neşeli insanları arasında, hareketli bir sosyal ortamın içinde, aslında sadece kendisi için yaşamıştı. Fakat şimdi kendi evinde hapis kaldığı şu bir haftadan beri onlardan uzak durmak ona zor gelmiyordu. Aslında bu avare insanların boş meşgalelerinden iğrenmeye bile başlamıştı. Ve ilk kez hissettiği bu güçlü duyguları ister istemez daha önce zevk aldığı şeylerin yüzeyselliğiyle karşılaştırıyordu. Geçmişine uçurumun kenarından bakar gibi bakıyordu. 8 yıllık evliliği boyunca mutluluğunun çok sıradan olduğunu düşünmüş, kocasıyla hiç yakınlaşmamış, ona ve çocuklarına yabancı kalmıştı. Çocuklarıyla arasında maaşla çalışan insanlar vardı hep. Küçük sorunları çözmeleri için çocuk bakıcıları ve hizmetliler vardı. Ve şimdi çocuklarının yaşamına daha yakından baktığında erkeklerin ateşli bakışlarından daha çekici ve kucaklaşmalarından daha mutluluk verici olduğunu farkına vardı. Yavaş yavaş hayatı yeni bir anlam kazanmaya başladı. Her şey birbiriyle ilişki içindeydi ve Irin'in hayatında bunlar ciddi bir anlam kazanmıştı. Tehlikenin farkında olalı, o tehlikeyle birlikte gerçek duygularla tanışınca her şey en yabancısı olduğu şeyleri bile anlamaya başladı. Her şeyde kendisini hissedebiliyordu ve eskiden dünyayı cam gibi berrak görürken şimdi aniden kendi gölgesiyle karararak bir aynaya dönüşmüştü. Nereye baksa, neye kulak verse her şey gerçeklik kazanmıştı birdenbire. Çocuk bakıcısı kızı onlara bir masal okurken Irin de çocuklarının yanına oturdu. Masaldaki prensesin sarayın bütün odaları içinde gümüş anahtarlarla kilitli olanını girmemesi gerekiyordu. Fakat o yine de o yasaklı odaya girip kendi sonunu hazırlıyordu. Kendi kaderi de böyle değil miydi? Kendisi de yasak olan şey cezbetmemiş miydi? Ve felakete sürüklememiş miydi? Daha bir hafta önce saçma bulduğu bu masal şimdi ise onun için derin anlamlar taşıyordu.
Gazetede bir subayın hikayesinden bahsediliyordu. Baskı altında vatana ihanet etmişti. Ürkerek anlamıştı subayın halinden. Birkaç günlük huzur, geçici bir mutluluk satın alabilmek için kendisi de akıl almaz işlere girişmez miydi? Her intihar haberi, her tür suç ve çaresizlik olayı Irin'in müthiş ilgisini çekiyordu. Her olayda kendinden bir şey buluyordu. Hayat yorgunları, çaresiz insanlar, baştan çıkarılan hizmetçiler, terk edilmiş bir çocuk, hepsi kendi kaderinin bir parçası gibiydi. Bir anda yaşamın tüm zenginliklerini hissetmeye başlamıştı ve artık yaşamındaki tek bir saati bile anlamsız geçirmeyeceğini biliyordu. Şimdi her şeyin sonuna yaklaştığı bu sırada ilk kez bir başlangıç hissediyordu. Tüm yeryüzüyle kaynaşmış olmanın verdiği muhteşem duyguyu bu adi kadının kaba yumrukları mı bozacaktı? İlk kez dahil olabileceğini hissettiği bu yücelik ve güzellik tek bir hata yüzünden darmadağın mı olacaktı? Neden bu kadar küçük bir hata bu kadar korkunç bir şekilde cezalandırılacaktı? Farkında olmadan anlamlı bulduğu bu kaderin karşı savaşıyordu. Para karşılığında sevgili tutan, sevgililerin kucağında kendi kocasıyla alay eden, kendini beğenmiş, arsız, azgın onca kadın tanıyordu. Yalan söylemesini çok iyi bilen, aldatırken daha da güzelleşen kadınlar. İzlendikçe daha da güçlenen, tehlike anında daha zeki olan kadınlar tanıyordu. Oysa kendisi bu ilk korkusunda, bu ilk hatasında yıkılmıştı. Fakat gerçekten suçlu muydu? Derinlerde sevgilisinin ona tamamen yabancı olduğunu ve onun hiçbir zaman gerçek hayatın bir parçası olmadığını hissediyordu. Ondan bir şey almamış, ona da bir şey vermemişti. Tüm bu olanlar ve unutulanlar aslında kendisinin işlediği bir suç değildi. Başka bir kadının suçuydu. Bu suç kendisini anlamayan ve hatta geriye dönüp baktığında hiçbir şey hatırlamayan bir kadına aitti. Bu sebeple geçmişte işlenmiş ve zamanın çoktan sildiği bir hata için cezalandırabilir miydi? Aniden korkuya kapıldı. Bunun artık kendi düşüncesi olmadığını anladı. Bunu kim söylemişti? Çok yakın zamanda, daha birkaç gün önce çevresindeki biri söylemişti bu sözleri. Düşündü ve bu sözleri söyleyenin kendi kocası olduğunu hatırladığında daha da korkuya kapıldı. Bir davadan yeni çıkıp eve gelmiş, gergindi. Rengi atmıştı ve başka zaman çok konuşmayan kocası kendisine ve orada tesadüfen bulunan arkadaşlarının yanında aniden "Bugün suçsuz birisi yargılandı," dedi. Irin ve diğerleri tarafından soru yağmuruna tutulan kocası, hala gerginliğin etkisiyle biraz önce bir hırsızın 3 yıl önce yapmış olduğu bir hırsızlık yüzünden haksız yere hüküm giydiğini, çünkü üstesinden 3 yıl geçtikten sonra o insanın artık aynı insan olmadığını, suçun da onun suçu olmadığını söylemişti.
Bu durumda başka biri cezalandırılıyor ve hatta iki kere cezalandırılıyor. Çünkü söz konusu kişi zaten 3 yıl boyunca her an yakalanma huzursuzluğu ile korku zindanlarında yaşamıştı. Irin kocasına karşı çıktığı ve tam tersini savunduğunu şimdi dehşetle hatırlıyordu. Gerçek dünyadan uzak yaşantısı Irin'e suçlunun toplum hayatını tehdit eden bir zararlı olduğunu ve böylelikle ne pahasına olursa olsun kökünün kurutulması gerektiğini söyletmişti. Ancak şimdi söylediklerinin ne kadar sefil olduğunu, kocasının savunduklarının da ne kadar iyi niyetli ve adil olduğunu farkına varıyordu. Fakat kocası kendisinin de gerçekte başka bir adamı değil de sadece macerayı sevdiğini anlatabilecek miydi? Kocası karısına fazlasıyla gösterdiği şefkatle, fazlasıyla sunduğu rahatlıkla kendisinin de suçlu olduğunu anlayabilecek miydi? Kendi hayatını yargılarken de yine adil bir karar verebilecek miydi? Irin boş yere böyle iyimser ümitlere kapılıyordu. Hemen ertesi gün yine bir mektup gelmiş, kırbaç darbesi gibi yatışmış korkusunu tekrar ayağa kaldırmıştı. Bu sefer talep edilen 200 kronu hiç karşı koymadan vermişti. İstenilen paranın bu denli arttırılmasında dehşete düşmüştü. Çünkü altından kalkması maddi olarak da imkansızdı. Her ne kadar varlıklı bir aileden gelse de daha büyük miktarlar harcamasına dikkat çekerdi. Peki ne yapacaktı şimdi? İn olacakları biliyordu. Yarın 400 kron, daha sonra 1000, hep daha fazlasını isteyecek ve en sonunda imkanları el vermediğinde imzasız bir mektup gelecek ve her şey bitecekti. Sadece zaman satın alıyordu. Soluklanmaydı bu. 2-3 günlük bir rahatlama, belki de bir haftalık bir ara. Fakat işkence ve gerginlik dolu son derece değersiz bir süreydi bu. Haftalardır huzursuz uyuyordu. Uyanık olduğu zamanlara göre daha da beter rüyalar görüyordu. Nefes alamıyor, özgür hareket edemiyordu ve onu oyalayacak meşgalenin yitirdiğini hissediyordu. Irin'in içindeki şeytani korku peşindeyken artık ne bir kitap okuyabiliyor ne de herhangi bir şeyle meşgul olabiliyordu. Hasta hissediyordu. Kalbindeki çarpıntı Irin'i bazen öylesine sarsıyordu ki ayakta duracak hali kalmıyordu. Üzerine çöken huzursuz bir ağırlık neredeyse canını yakan bir yorgunluğu bütün bedenine yayıyor, fakat buna rağmen gözünü uyku tutmuyordu. Tüm varlığı bedenini zehirleyen bu korkudan harap olmuştu. Ve Irin içten içe bu hastalık halinin gözle görülür ve yakınındaki insanların kendisine acımasını ve merhamet etmesini sağlayacak somut bir hastalığa dönüşmesini diliyordu. Bunu düşündüğünde acılar içinde yatan hastaları kıskanıyordu. Beyaz duvarlar arasında, beyaz yataklar ve çiçekler arasında bir sanatoryumda yatmak ve ne kadar da güzel olmalıydı. İnsanlar ziyaretine gelir ve ona şefkatle yaklaşırdı. Çektiği acılara rağmen uzaklarda iyiliksever, kocaman bir güneş gibi iyileşme umudu dururdu.
İnsanın ağrısı varsa istediği kadar çığlık atabilirdi. Fakat her gün ve hatta neredeyse her saat yeni ve dehşet verici durumlar yaratırken kendisi durmadan trajik bir komedide sağlığı yerindeymiş gibi rol yapmak zorundaydı. Oynadığı mutluluk rolünü kimsenin fark etmemesi için gergin olsa da her zaman gülümsemek ve mutlu görünmek zorundaydı. Bunun için her gün boşuna harcadığı kahramanca gayretin nelere mal olduğunu sadece kendisi biliyordu. Etrafındaki insanlardan sadece birisinin içinden geçenleri ve olup bitenleri tahmin edebilen tek bir kişi olduğunu sezinliyordu. Çünkü bu kişi İrin'i gözetliyordu. Onu sürekli kocasını izlemesi gibi kocasının da durmadan onunla ilgilendiğini hissediyordu. Ve bu sebeple daha da dikkatli olmak zorundaydı. İrin de onunla aynı şekilde ilgileniyordu. Her ikisi de gece gündüz ötekinin sırrını öğrenmek ve kendi sırrını gizli tutabilmek için birbirlerinin etraflarında dolaşıyordu. Kocası da değişmişti son zamanlarda. İrin'in işkence gibi geçen günlerinde kocasının tehdit edici katılığının yerini, İrin'i ister istemez evliliğinin ilk günlerini hatırlayan şefkat ve ilgi almıştı. Kocası ona hasta muamelesi yapıyordu. Öylesine özenli davranıyordu ki İrin'in kafası karışıyordu. Çünkü hak etmediği bu sevgi onu utandırıyor. Öte yandan bunun onun için hiç beklenmedik bir anda sakladığı sırrını ortaya çıkarmak için bir tür kandırmaca da olabileceğini aklından geçiriyordu. İrini rüyasında gözetlediği o gece ve ellerinde mektubu gördüğü o gün şüphesi merhamete dönüşmüştü. Öylesine bir öncekine İrin'in güvenini kazanmaya çalışıyordu ki bu İrin'i bazen rahatlatıyor ve yumuşatıyordu. Ama hemen sonra kuşkuya dönüşüyordu. Acaba bu hakimin suçluyla oynadığı kurnazca bir oyun muydu? Öyle güvenini kazanıp sonra da itiraf etmesini sağlamak için onu savunmasız ortada bırakmak için kurduğu bir tuzak mıydı? Yoksa artık bu durmadan birbirini izlemeye ve gözetleme halinin tırmanması kocası için de artık dayanılmaz bir hal mi almıştı? İrin'in çektiği acılardan o da mı üzüntü duyuyordu?